Medok'tan Garcinia Gel 8'de sağlığı sunar.
Hanımlar, beyler, 8'de Sağlık tüm hızıyla, tüm güzelliğiyle devam ediyor. Hepinize tekrar mutlu sabahlar diliyorum. Şu anda genel cerrahi uzmanımız operatör doktor Dina İmami yayın konuğum. İyi sabahlar Dina Hanım, nasılsınız?
İyi sabahlar, çok teşekkür ederim.
Ne güzel pozitif böyle renk, pembeler, tokalar, çok çok güzel görünüyorsunuz, harika.
Ben iyiyim. Çok teşekkürler. Sizin gibi değil ama çok teşekkür ediyorum. Teşekkür ederim.
Şimdi bugün yağ enjeksiyonunu, yağ enjeksiyonu nedir? Yağ enjeksiyonu kimlere yapılır, nasıl yapılır, ne işe yarar? Her şeyi konuşacağız. Hanımlar, beyler, özellikle hanımların çok ilgisini çekecek diye düşünüyorum.
Evet, evet.
Hemen yağ enjeksiyonu nedir diye başlayalım.
Yağ enjeksiyonu aslında yağ hücrelerini bir bölgeden alıp ve diğer bölgede eklememize söylüyorlar. Genelde aldığımız bölge karın bölgesi oluyor ama diğer bölgelerden de alabiliriz. Mesela bacak bölgesinden de alabiliriz. Şimdi bu ne için bu işlemi yapıyoruz? Bu işlemi bir gençlik için yapıyoruz. Çünkü yağ hücreleri, yağ istemsel var yağ hücrelerin içinde.
Kök hücre gibi mi?
Kök hücre oluyor bu Latin söylemesi. Kök hücreler var içinde, bu gençlik yapıyor. Ve gerçekten yüzünüzü, elinize, genital bölgesine, her bölgeye yaptığımızda 10 sene bunu gençleştiriyor.
10 yıl gençleştiriyor.
Evet. İkinci, dolgu gibi bir yeri belirtmek için, mesela almacık yapmak için, çeneni öne getirmek için, jawline yapmak için, böyle bölgelerde ya memede mesela protezin üstüne yapmak için ya memeni belirgin şekilde çıkartmak için popoya ekliyoruz. Böyle belirgin yapmak için ekliyoruz ve gerçekten sonuçları çok güzel oluyor.
Peki 10 yıl gençleşme, 10 yıl geriye gitme gerçekten mümkün mü Dina Hanım?
Evet, bu zaten mesela lift ameliyatında da oluyor mu? Yüz lift, yüz gelme diyoruz, lift diyoruz.
Evet.
Bunu yapmadan yağ enjeksiyonundan da olabilir. Yani bazılar çok ameliyata girmek istemiyorlar.
Kaç seansta?
Bu genelde 3 seansta oluyor. 3 seanstan az sonuç çok iyi sonuca varmayacak. Neden? Nedenini söyleyeyim ben size Ebru Hanım. Çünkü yağ hücrelerini biz bir bölgeden alıyoruz. Bunun beslenmesi bozuluyor. Biz bu aşamadan bunu geçiriyoruz, diğer bölgeye ekliyoruz. Mesela karnından alıyoruz, yüze ekliyoruz. Yüz bölgesinde bunun beslenmesi nasıl olacak? Bu eğer orada bir damar bulursa, beslenmesi devam ederse bu kalıcı olacak. Ama eğer bulamazsa tabii ki beslenmesi bozulacak ve nekroz haline ve ölüm haline gidecek. Bu yağ hücresinin vücut bunu yüzden alıp ve yok edecek. Yani biz yağ hücreni yüze ekleyen zaman %30'u sadece beslenmeye kalkışabiliyor ve %70'i beslenmesi bozuluyor ve aradan gidiyor. O yüzden ilk seansta sadece yaptığımızdan 30'u kalacak, %30.
%30.
Evet, mesela kaç aydan sonra bunun erimesini siz göreceksiniz ama hiçbir zaman sıfır olmayacak. Sizin bir sıfır yüzünüze varmayacak. Bu 30 yüze geldi.
Sonra ikinci seansta yine de 30, üçüncü seans yine de 30, %90 üçüncü seansta biz bu sonuca varacağız.
3 seans sonra.
3 seans olacak.
Peki 3 seans sonra %90'lık bir sonuca varmış olacağız değil mi toplamda?
Evet ve bunun da ne zaman yapacağımız çok önemli. Mesela ilk bugün bu seansı yaptık. İkinci seans illa 6 hafta ila 8 hafta sonrası olmalı. Çünkü bu zamanda vücutta iltihap yaranıyor. Her bir şeyi biz bir yerden götürdük, diğer yere ekliyoruz. Zaten biz bu iltihaptan faydalanıyoruz. İltihap yüzü çekiyor ve sitokinler işe geliyor, stem seller işine başlıyor. İlla 6 hafta ya 2 hafta, evet 8 hafta, yani 1,5-2 ay sonra geçmesi gerekiyor.
Geçmesi gerekiyor.
İkinci seansı yapmamız gerekiyor. Ama birisi gelirse, birinci seansı yaptı, 2'ye 3'e gelmezse bu iyi sonuca varmayacak. Çünkü bunlar beslenmesi bozuluyor ve zaten %30'u kalacak ve o sonucu bize vermeyecek.
%30'u kalacak. Evet, o istediğiniz gerçek 10 yıl geriye götüren sonuç %90'la oluyor anladığım kadarıyla.
Zaten gençliği size veriyor, evet.
Peki kimlere yapılıyor Dina Hanım? Yani herkes uygulatabilir mi bunu kendine?
Evet, bakın birisinin yaşı çok olursa, yüzü çok düşmüş, mesela hem almacık istiyor, hem çene öne getirmek istiyor, hem burada jawline istiyor, hem yüzü düşmüş, çukurlaşmış, yorgun görünüyor, yüzünde kırışlar uyulmuş, gözaltı siyahileri var.
Yorgun görünüyor. Var.
Bunların hepsini şimdi siz dolgu yapsınız, mezoterapiler, gözaltı mezoterapiler yapsınız, sonra gençlik aşısı yapsınız. Bunlar ekonomik lahazdan da çok yüksek olacak. Zaten jawline için mesela 10 cc dolgu lazım. Yüzün diğer yerlerine de yapmak istiyor. Tamam, 20 cc'den fazla olacak. Bu aşamalarda yani bir büyük değişiklik yüzde istiyoruz. Büyük fenalık var yüzde. Bu zaman yağ enjeksiyonu ekonomik kısımdan çok iyi. Ama tabii ki mesela birisi sadece gözaltı siyahı için geliyor ve onu yok etmek istiyor. Ona da yapabiliriz. Sadece gözaltı yapabiliriz. Ama genelde böyle çok yüz fenalaşınca yağ enjeksiyonu daha öne geliyor. Mesela yüz lifti gibi düşünün. Herkese yapmıyoruz. Yüksek yaşlarda, 50'den üzeri yaşlarda, çok düşük yüzlerde lifti, yüz germesi yapıyoruz, ameliyatını yapıyoruz. Yağ enjeksiyonu da tam yapsak, full face yapsak böyle. Ama bölge bölgede yapabiliriz. Mesela genitalda da bir bölge yapıyoruz. Elde damarlar çıkmış, zaten kadının yaşı elinden belli oluyor diyorlar.
Belli oluyor. Hı hı.
O yağlar erimiş, kaslar süzleşmiş.
Kaybetmiş.
Evet.
Hı hı.
O zaman damarlar dışarı çıkıyor, bir kötü görüntü veriyor. Onun için de yağ enjeksiyonu çok gerçekten eli resimlerde de göreceksiniz. %10, %100 yani diyorum ki gençleştiriyor ve 10 sene gerçekten sizi geriye aparıyor.
Gençleştiriyor. Boyuna ve dekolteye de uygulama oluyor mu Dina Hanım? Çünkü mesela Herkes yüzünü hani önemsiyor, boyuna çok önem vermiyorlar.
Dekolte.
İşte boyun çizgileri, boyun katlanmaları, boyun yaşlanması, işte dekoltede uyumaya bağlı, işte yan yatıyoruz, şurada bir sıkışma oluyor.
Evet. Evet.
Dekolte ve boyuna da bu uygulama, yağ enjeksiyonu işe yarar mı?
Aslında her yerde çizgi oldu. Siz o çizgiye dolguyla dolgu yapabilirsiniz. O yere siz yağ da yapabilirsiniz. Mesela boynu söylediniz ya, oraya yapabiliriz. Zaten bu yağın aşamalarını ben söyleyeceğim. Yağın
Herkes kendi yağı değil mi?
kendi yağı zaten, diğer yağı senin vücudun almaz.
Tabii. Olmuyor.
Kan gibi düşünün, kan grubu gibi.
Doku. Hı hı.
Evet, bu zaten bir graft. Graft yani bir yerden alıyoruz, diğer yere takıyoruz. Bu zaten kendi vücudundan kendi vücuduna. O yüzden çok doğal, dolgu gibi değil, sanayi fabrikada yapılmış bir şey değil, alerjisi hiç yok. Kendi vücudunuzdan çok doğal şekilde, o yüzden vücut onu çok iyi kabul ediyor ve bu bir meziyeti dolguya göre bir meziyeti. Ama her yerde biz çizgi için dolguyla bunu yok etmek istersek o yerde biz yağ da yapabiliriz. Tabii ki yağın sonuçları dolguya göre 10 kat fazladır. Çok güçlüdür çünkü içinde kök hücresi var. Dolguda böyle bir şey yok. Dolguda asit hyaluronik var, vitaminler var ve biraz deri altı su getiriyor. Ama bunda stem cell var. Stem cell'ler kök hücreleri daha başarılı ve daha güçlüler.
Ödem olur mu yaptırdığımız zaman? Sanırım iğne enjeksiyonuyla uygulanıyor.
Ödem. Evet. Ödem aslında çok var. Full face yüz yapanda da daha çok var. Biz ona Japoni yüzü diyoruz. Japonika yüzü. O kadar ödem oluyor ki gözlerini de çok iyi açamıyor. 2 gün öyle oluyor. İlk hafta hatta ödem devam ediyor. 2 günde daha fazla oluyor. 2 gün sonra ödem yavaş yavaş çekiliyor ve bir haftada yok oluyor. Sonra yağ hücreleri gençleştirmeye 6 hafta sonra iltihap başlıyor ya, o zaman gençleştirme de başlıyor ve bunun sonucu 6 ay sonra daha belirgin şekilde yüze çıkıyor. Yani ilk günlerde o kadar değil, zaten ödem var ve biz o yüzden işe gitmeyi tavsiye etmiyoruz.
Ödem olur.
Mesela bir 2 gün hatta bir hafta işe gitmesin diyoruz. Ama gidebilir tabii, o yüzden isterse gidebilir ama tavsiye etmiyoruz.
İlk 2 gün. Hı hı. Peki yaptırdık diyelim. Acı hissediyor muyuz? Anestezi yapılıyor mu? Nasıl oluyor?
Aslında yağ hücreleri ve yağ grafti için, yağ enjeksiyonu için 3 aşama var.
Sedasyon?
İlk aşamada biz bir bölgeden yağ almamız gerekiyor. Mesela karın bölgesinden. Tamam, biz onu uyuşturmamız gerekiyor. Hasta bir şey hissetmemeli gerekiyor. Biz sadece bir iğneyle, küçük enjeksiyon, anestezi iğnesiyle enjeksiyon yapıyoruz girdiğimiz noktada.
Oradan bir harvestler var, özel bir kanolalar var. Onlarla içeri giriyoruz ve bir kendimize serum, özel serum üretmişik. Onu karnın içine, bölgeye ekliyoruz. Bu serumda ne var? Bu serumda fizyolojik salin var ya ringer laktat serumu olabilir. Bunlar hazır. İkinci uyuşturma iğnesi var, lidokain. Sonra epinefrin var. Bunlar kanamanı yönlendiriyorlar ve sonra ameliyattan sonra hematomu yönlendiriyorlar. Morarmanı yönlendiriyorlar. Böyle bir şey olmasın diye ekliyoruz. Buna tumescent şey diyorlar, sıvısı diyorlar. Tumescent serumu diyorlar. Bu tumescent serumu bu kanulların karnın içine ekliyoruz. Karın bölgesine 20 dakika duruyor. Hem uyuşturuyor hem kanamanın önlüyor. Hem de oranın bikarbonatı var. Bikarbonat buffer ekliyoruz. Oranın asiditesini bir dengeli hale getiriyor ki kanama olmasın. Sonra biz harvestlerle yeniden bu bölgeden her şeyi çekiyoruz, suction ediyoruz. Burada hem yağ geliyor, hem biz eklediğimiz serum dışarı çıkıyor.
O da geliyor.
Dışarı çıkıyor. Evet. Sonra bu yağı biz santrifüj yapıyoruz. Hızlı şekilde döndürme cihazları var. Bu şekilde cihaza verince yağ üstte kalıyor ve sıvı serum kan aşağıda duruyor. O sıvı serum kanı biz dışarı veriyoruz ve sadece yağı enjektörlerde tutuyoruz. O yağı bir ikinci aşamada yıkıyoruz, fizyolojik serum ekliyoruz. Bir daha yıkıyoruz. Onun kanı falan tamamen çıksın, santrifüj yapıyoruz. Sonra en önemli aşama bunu küçük şekilde küçük hücrelere çevirme. Yani hücreleri biz kırıyoruz.
Enjekte ediyorsunuz.
Yok, hücreleri enjekteden önce biz kırıyoruz, küçük parçalara dönüştürüyoruz.
Kırma.
Buna mikrofet ve nanofet diyorlar. Yani yağın mikro hücresi ve mikro ölçümü ve nano ölçümüne getiriyoruz ki biz bunu enjekte eden zaman bu top top olmasın. İlla mesela gözaltı kısmında, dudak kısmında biz mesela dudak dolgusu gibi yağda dolgu yapabiliyoruz yağla. Bunu mikrofete çeviriyoruz ve bunu küçük küçük, çok küçük parçalar olduğu için tamamen yüzde bir düz şekilde oturuyor, yatıyor ve hiç top top olmuyor ve kendi işin görevini yapıyor.
Tamamlıyor.
Evet, tamamlıyor.
Kişinin kendi dokusu, kendi yağı olduğu için de herhalde sonuçlar daha güzel oluyor.
Evet, sonuçlar gerçekten komplikasyonu çok az.
Yani mantıken
Hiç alerji falan yok, doğal şeklinde ve kök hücreden olduğu için çok güçlü bir şey oluyor.
kalıcılığını da son olarak sormak istiyorum. Sonuna geliyoruz programın. Yani yaptırdıktan sonra ne kadar kalır Dina Hanım?
Bu yaptırdıktan sonra her bölgede farklı oluyor ama genellikle söylesem 3 ila 5 sene kalıcılığı var ve hiç zaman da sıfır olmuyor. Mesela bu kaç defa botoks yaptırsanız siz, bir kişi botoks yaptırırsa hiçbir zaman sıfıra varmıyor. Yani bunun kasları güçten düşüyor, düşüyor, düşüyor. O kırışlar ilk kırış gibi hiçbir zaman olmuyor. Yani botoksun şeyi gitti, zamanı bitti ama kırışlar azalmış.
Kırışmıyor.
Bu da öyle bir şey.
Hı hı.
Hiçbir zaman sıfıra varmıyor 5 seneden sonra. Ama bazı bölgeler hareketli bölge ya, bunlarda daha erken geçiyor. Mesela evet, nazolabial bölgesinde çünkü biz konuşuyoruz, yemek yiyoruz, hareket ediyor.
Eriyor.
Bu daha önce eriyor. Ama mesela frontalda, alnında mesela çizgiler için biz ekliyoruz. Onda daha çok kalıcı. Elde daha çok kalıcı. Mesela genital bölgesinde oturuyoruz, sonra oraya bir baskılar, basınç falan var, bisiklet kullananlar var falan. Onlarda daha erken eriyecek tabii ki.
Erken eriyebiliyor. Harika. Bu güzel bilgilendirmeler için çok teşekkür ediyorum.
Ne demek?
Bekliyorum tekrar.
<laughs> İnşallah gelirim. Tamam.
Evet, çok teşekkürler.
15 sene önce sizin Pilates CD'lerinize vardım ve çok beğendim ve başlamaya karar verdim. Çok iyiydi ama ne yazık ki benim biraz çok yoğun olduğum için bırakmak zorunda kaldım gerçekten.
Tekrar başlayın.
Tebrik ederim sizi. Evet, <laughs> başlamam gerekiyor.
Teşekkür ediyorum çok.
Ben de teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Evet hanımlar beyler, 8'de Sağlık devam ediyor. Hiçbir yere ayrılmıyorsunuz. Hemen geliyorum.
Medok'tan Garcinia Jel 8'de sağlığı sundu.